Deneyeceğiz yani bu. Sen bakıyorsun oradan bakıyorsun buradan bakıyorsun. O zaman gözlerimizi bağlayalım. At gönder. Göndersene oğlum. Bak iyice yamulttun onları hadi.
Elbet yakalayamam beyefendi.
Tanımazsan tanıma. Sen.
Vay anam.
Babam be.
Geçen gün yine dışarı çıktım.
Ben çok küfür etti hani böyle amını yarrağın taşağını.
Şöyle atla çünkü bunu böyle yerse bunu böyle böyle bunu. Bu arada kanal... Kim sivilceye bak lan. Amına koyayım sivilceye bak.
Amına korum.
Hindistan dedim bak, Hindistan'ı işaretledim ve bildim. Ya.
Oh yes. Neden?
Hiçbirine bakmadım yani bilmiyorum. Ben bedava.
Beyin bedava. Beyin.
Venezuela. Oğlum ben nereden bileceğim ki bunu, amına koyayım ya.
Nereden bileceksiniz?
Caillou, so many things.
Tamam. Tamam lan yok Esin. Oğlum bu şey...
Fıs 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 şariler fıstık.
Ne güzel gülüyorsun.
Evet arkadaşlar şu an çok sesim çok seviyorum. Utanıyorum. Evet arkadaşlar kahvaltı yapmaya geldik şimdi. Göstereyim. Peynir meynir domates. Evet. Yemeğe ne zaman geçeceğiz?
Ama bütçeme uygun bir yer bulamıyorum.
Erken giden erken yol alır.
Kafayı yormam sonuna bakmam ben.
Bence bakmalı mıyım? Bakmalı mıyım?
Ben böyle bir şey yemedim.
Hadi canım.
Vallahi billahi. Yani getir. Bak. Direkt tekte. 3, 2, 1. Ya al. Abi ne hamuru? Ben hamur mamur.
Çek abi elini kolunu, Allah Allah.
Nerede dolarları söyle, söyle. Nerede dolarları söyle.
Çikolata gibi tatlısın.
Gel aşkına kıtlasın beni sevmeyen anne.
I said people.
I want to play a game.
Böyle ya bayramda böyle bir kokoreçi yemiyorum. Ne oluyor?
Ve
Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki.
Arabadan inmem diyor, faytona binmem diyor, bacakları omzumda, hala da vermem diyor.
Oyuncu değişikliği hakkımız da doldu. Doldu.
Ananı sikeyim. Niye deprem kuşu yandı ama. Ana. Bunu yapmam lazım. Bazen şöyle vuracağım, at. Bu tarafa doğru biraz. Atamadım. Ben böyle vurayım vurayım.
Geliyor özel harekat.
Nigga wanna see me fall.
Efendim kapıyı açar mısınız?
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Ne? Orospu çocuğu.
Kapı komşum Hamit Duras Yeni Çamoğlu Otomotiv 50 milyar TL.
Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar.
Evet. Adam olamadık.
Adam olamadık ya, ne yapalım şimdi?
Olduğum ne güzel gülüyorsun.
Kaç para vereceğim?
Kaç para vereceğim?
75 lira vereceksin bana.
Oy kanka, o şoför de ama ben şoförüm şu an. Hayırlı.
Abi
El freniyle kalkıyorum.
Sen bilirsin. Prenses.
Sinyalimizi veriyoruz. Sinyalsiz olmaz.
Sinyal koymamışlar bunlara, öyle mi? Versene o zaman
El freniyle kalkıyorum. Ben buraya yayınlamam.
Bir dakika, camı açar mısın güzel kardeşim?
İyi günler. 1 lira var mı be abim? Götünü yalayım 1 lira be abi.
Evet arkadaşlar. Bana ne
Bir şov yapma vakti gelmiş. Niye bu?
Erkek ya.
Ada cezası. Acı biber cezası. Ve kafamı suya sokma cezası.
Ayrıyeten de tokat cezası gelecek. Merhaba.
Seni bulabilir de uzakta durabilir de.
1.62.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah bir
Ananı avradını sikeyim, şunu tut ya. Oho, oho, oho.
Helal lan. Bak düşününce oluyormuş, gördün mü?
Sonunda düşünmedim ki, salladım. Tamam. Bu elendi arkadaşlar. Çünkü soruyu doğru işleme.
35.
Ananı avradını.
Her zaman ilk aklına gelen doğrudur.
Tamam.
Kayıt da almıyormuş.
Yapma. Yapma.
Şaka şaka.
Ya senin götün.
Tell me, what can I do? I just want.
Sormuş. İyi yapmış mıyım?
Yapmış mıyım?
Daha sonra bir paket instant tadımınamaya yaş pıra bir de ılık su dedi. Orucum aman dikkat orucum.
İbadetim için, ibadetim, orucum için, orucum için.
Ne yapacağız?
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the
Arkadaşlar bu arada bu kamerayla çektiğim son video.
İyi bak kendine, ne olur gözün.
Arada numaramı değiştirdim. Çok da
Yarrağımda. Bak sikimde de demiyorum, çok da yarrağımda.
ben de çekilip geliyorum ki.
Yakalarsan seni gidip fındık kıran yılanı.